Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Öncelikle geçen hafta sorduğum soruların cevaplarıyla başlayalım. Şöyle yan tarafta fotoğrafını gösterdiğim gibi sorumuzu önce bir hatırlayalım. Geçen hafta sorduğum soruda kadının bir tanesi bir ayakkabı mağazasına girmişti. Bir ayakkabı beğenmişti. Ayakkabıyı alacak ama üzerinde gerçek para yoktu. 100 euro sahte parası vardı. Adama 100 euroyu uzattı. Adamda da bozuk para yoktu. Bir dakika bekleyin dedi. Yan taraftaki komşuya gitmişti. Yan taraftaki komşuya 2 50'lik yapıp geri gelmişti. Ayakkabının fiyatı 50 euroydu. Adam ayakkabıyı verdi. 100 euronun üzeri olarak da 50 euroyu verdi ve kadını yolladı. Biraz sonra yan komşu geldi ve paranın sahte olduğunu söyledi ve parasını geri istedi. Ayakkabıcı da bir şey yapacak bir şey yok deyip 100 euroyu adama geri verdi. Ayakkabıcının toplam zararı ne kadar diye sormuştuk. Evet. Şimdi ayakkabıcı 100 euroyu oraya geri verdi. Kendisinde ne kalmış oldu? 50 euro kalmış oldu. Evet. Şimdi burada 50 euro zarar kesin var. Bir de ne var? Ayakkabı var. Ayakkabı da 50 euro değerinde. Yani kadına verdiği 50 euro var. Para üstü olarak verdiği, bir de ayakkabının değeri 50 euro var. Yani toplamda 100 euro zararı olmuş oluyor. Evet. Bu sorunun cevabı böyle olacaktı. Geçen hafta kısa bir soru daha sormuştuk. Bu soruyu cevaplayalım. Şöyle yan tarafta gösteriyorum. 6 tane yumurtam var demiştim. Bunların ikisini kırdım, ikisini pişirdim, ikisini yedim. Kaç yumurtam kaldı diye sormuştuk. Bu sorunun cevabı 4 yumurta olacaktı. Neden mi 4? 2 tanesini kırıyorum. Kırdığımın 2 tanesini pişiriyorum ve o 2 taneyi yiyorum. Yani 4 tane hiçbir şey yapmıyorum. Hep o 2 tanenin üzerinde oynuyoruz. Bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Şöyle bankta, arka tarafta bankta oturan bir amca var. Bu amcaya yaşın kaç diye soruyorlar. Bu amcanın 1994'teki yaşı doğum tarihindeki yılının rakamları toplamına eşit ise bu amcanın şu anki yaşı kaçtır? Evet. Tekrar ediyorum. Bu amcanın 1994'teki yaşı doğum tarihindeki yılın rakamları toplamına eşit ise amcanın şu anki yaşı kaçtır? Bu sorunun cevabını bir sonraki haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.